Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı çevrim içi birinci mini deneme sınavı fizik çözümlerini anlatacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki klasik bir soru aslında, bütün soru bankalarında görmüşsünüzdür. Isı alan maddelerle ilgili her zaman doğrudur diyor bakın arkadaşlar. Yani bu her zaman dediği zaman aklımıza neler gelecek? Bir, hemen basitten gidelim. Maddenin kütlesi ne yapar arkadaşlar? Değişmez. Hiçbir zaman değişmez ısı aldığı zaman. Nedir? Bu yanlış. Maddenin sıcaklıkları artar. Hemen düşüyorsunuz arkadaşlar. Hata. Isı aldı. Bakın sıcaklık ne yapar? Ya hal değiştiriyorsa bakın. Hal değiştirme varsa bakın hal değiştirme varsa bu da kesin değildir arkadaşlar. Bakın. Şimdi geldik öz kütle ve hacimlerine. Bakın biz şu şekilde bakın arkadaşlar grafiklerimiz vardı değil mi? Bazen suyun içerisindeki buz kendi e, sıvısının içerisinde eriyen maddeler için nedir arkadaşlar? Maddelerin hacmi azalabilir. Artı dört santigrat derece düşünün arkadaşlar. Sıfırdan dört santigrat derece ile. Dolayısıyla bu da kesin değildir. Öz kütlesi de keza yine aynı arkadaşlar. Çünkü D eşittir M bölü V dediğimiz zaman hacim değişebiliyorsa öz kütle de değişebilir. Bu sebepten bunu da bilemeyiz. Ama biz kesin bildiğimiz bir şey var ki iç enerjiler arkadaşlar ısı aldığı için kesinlikle ama kesinlikle artar. Yani cevabımız bir E. Devam edelim arkadaşlar. Bu denemede en çok beğendiğim soru bu arkadaşlar. Onu ifade etmek istiyorum. Bakın bir işte şekil var. A, B, C ve O noktasında tsunami oluşuyor arkadaşlar. Bu tsunami'de bakın şurada bir derinliği göstermiş. Şekil ikide derinlik haritamızı vermişler. Ve burada da yüzeysel yapmışlar. Bizim burada ilk tsunami dalgalarının kente ulaşma, yani A, B, C kentlerine ne kadar sürede ulaşır diye bir soru sormuşlar. Bildiğiniz matematikten yıllardır kullandığımız x eşittir v çarpı t. Bakın bu x'ler, mesafeler değil mi bakın arkadaşlar? Her biri aynı üç x üç x, yani x sabitmiş arkadaşlar. Demek ki ben v çarpı t'lerin birbirine eşit olmak zorundalar. Şimdi ben burada v'leri nasıl kıyaslayacağım? Şimdi bakın arkadaşlar burada işte hız, biz dalgalarda ne diyoruz? Hız derinlikle orantılıdır değil mi? Ne kadar derinlik varsa hızım o kadar artacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şurada bakın x kadar derinliği var. Bakın şurada bakın iki x kadar derinlikte daha fazlası var. Burada da bir buçukluk bir derinliğe sahip bakın.
Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Ben hızları kıyasladığım zaman V B derinliği daha fazla olanın hızı da daha büyük olacaktır. V C o da büyüktür. V A olacaktır. Bakın burada arkadaşlar sabit olduğuna göre hızla süre ters orantılı. Dolayısıyla T A büyüktür arkadaşlar T C'den, o da büyüktür T B'den. Yani cevabımız sanırsam C seçeneği. Güzel bir soruydu. Devam edelim. Şimdi klasik bir soru arkadaşlar. Biz biliyoruz ki burada x mesafesini nelere bağlı arkadaşlar? X eşittir V sıfır çarpı T'dir. Yatayda aldığı bileşen ve süre. Buradaki süre arkadaşlar neydi? H eşittir bir bölü iki G T kare formülünden buluyoruz. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar X'i şuradakinin iki kat arttırımını istiyor soruda bize. Şimdi arkadaşlar bakın iki H kadar H T ile orantılı değil T kare ile orantılı. Bakın H orantılıdır T kare ile. Yani ben dört H yaparsam ancak bakın karekökünü alırım iki T olur. Bu da dolayısıyla bakın X eşittir V sıfır çarpı T. Süreyi iki kat arttırırsam X'i de menzili de dolayısıyla ne yapmış olurum? iki kat arttırmış olurum. Yani ben soruda ne bakacağım aslında? T'yi iki kat arttırma yollarına bakacağım arkadaşlar. Dolayısıyla burada dört H olsaydı iki T olacaktı. H'a iki H olduğuna göre kök iki katı olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu birinci seçeneğimiz yanlıştır. Bakın arkadaşlar yine G ile T kareye baktığımız zaman bakın sabit olduğu için arkadaşlar G ters orantılıdır bir bölü T kare ile arkadaşlar. Orantılıdır diyememiz lazım. Yani ben baktığım zaman G bölü dört yaptığım zaman arkadaşlar bunun karekökünü alıyorum bir bölü iki. Ters orantılı olduğu zaman süreyi iki katına çıkardım gibi de düşünebilirim. Dolayısıyla ben süremi ne yaptım? iki kat arttırdım burada. Ne yaptım o zaman? Menzil iki katına çıktı. Bu olabilir. E, ben hızını iki kat arttırırsam V sıfırı iki V sıfır yaparsam evet dolayısıyla x'im de iki kat artacaktır. Cevabımız iki ve üç olacak arkadaşlar. iki ve üç. Devam edelim. Bu da klasik bir soru arkadaşlar. Her yerde bulabileceğiniz. Bakın burada sağ el kuralı yapıyoruz. Dört parmağımızı içeri doğru yapıyoruz arkadaşlar. Parmağımızı, baş parmağımızı akın yönüne yukarı doğru tokat attık. Manyetik alanın kuvvetini bulduk aslında. Kuvvet F buraya doğrudur. Yukarı doğru. Bir de ne var arkadaşlar bu soruda? M G ağırlığından dolayı bir aşağıya var. Bakın burada F eşittir M G diyoruz. Biz manyetik kuvvetin formülünü ne biliyoruz arkadaşlar? Bil formülünden yapıyoruz. M çarpı G. Şimdi hata bir. Hemen diyorsunuz ki burada bu şekilde olursa işte hangileri doğrudur diyor. Şu an bir denge var değil mi arkadaşlar? Şimdi diyor ki L arttığında denge bozulur. Hocam L arttı. Bu taraf artacak. Ama kardeşim bir dur. Kütle nedir?
D eşittir M bölü V'dir değil mi? Bakın. Ne yaptım şimdi? D çarpı V çarpı G yazdım. Bu çubuğun hacmi nedir arkadaşlar? Diye ki şuranın alanı S olsa boyu da L olduğunu düşünüyoruz. S çarpı L D çarpı G'dir değil mi? Şimdi bakın formülüm B eşittir bir. L'ler gitti arkadaşlar. Bakın B çarpı I çarpı D çarpı S çarpı G kaldı sanırsam. Şimdi bakıyoruz. Burada artık L var mı? Yani L dengeyi bozmaz arkadaşlar. Bu yanlıştır. Bakın L'yi biz uzalttığımız ya da kısalttığımız zaman denge bozulmaz. B'yi arttırdığımız zaman ya da azalttığımız zaman arkadaşlar buranın küçülmesi ya da artmasına dolayısıyla ne olacak? Eşitken eşit olmayacak. Dolayısıyla denge bozulur. I için de yine aynı şekilde denge bozulacaktır. Bize hangisi doğrudur diyor. Denge bozulur, denge bozulur. iki ve üçtür. Burada denge bozulur demiş. Hayır, denge bozulmayacaktır. Bozulmaz. Aman dikkat. Geldik son soruya arkadaşlar. Denememiz çok kısaydı. Şimdi burada ne diyoruz arkadaşlar? Diyor ki eninci aydınlık saçak karanlık saçak olsaydı. Bu tip sorularda ne yapıyoruz? Hemen delta x'i arttırmak demektir. Bakın arkadaşlar, karanlık olmasını istiyorsak. Delta x neydi arkadaşlar? L lambda bölü D çarpı neydi? Bakın şurası L, şurası da saçaklar arasındaki mesafe neydi arkadaşlar? D'ydi. Şimdi bize ne diyor? Yeşil yerine kırmızı olsaydı. Kırmızının dalga boyu daha fazla. Delta x'i arttırdım. Evet, bu olabilir. Yarıklar arasındaki düzlem, yani şu mesafeyi azaltmak. L'yi azalttığım zaman delta x'i azaltacağım. Bu benim istemediğim bir şeydir arkadaşlar. Hayır. Işık kaynağından yarıklar düzlemine yaklaştırmak. Bakın arkadaşlar, burayı uzaklaştırmak ya da yaklaştırmak buradaki parlaklığı değiştirecektir. Bizi delta x'imizi değiştirmeyeceği için sadece delta x'i arttıran sadece birdir. Yalnız bir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.